Burada anonim kümbet üzerinde çok değerli motiflerin olmasına rağmen kitabesinin olmadığından dolayı çeşitli isimlerle anılmış, bilim insanları da buna anonim kümbet demiş. Halk arasında uzun süre burada bir kedi yaşadığı için Pişik Kümbeti, hemen Zortul köyünün yanında yer aldığı için Zortul Kümbeti olarak tanınmış. Kaymakamlığın sayfasında 23 Ekim 2011'de depremde zarar görmüş. Daha sonra da değerli arkadaşlar burada işte Müslümanların garabetimiz, İslamiyet'i bilmemenin acıları burada bu kümbet Müslümanlar tarafından, Hazirancılar tarafından bir şeyler buluruz umuduyla tahrip edilmiş. Bizler bu konuda çeşitli girişimlerimiz oldu. Bugün duyduk ki bu kümbette vakıflar tarafından restore edilerek halkımızın kısa sürede ziyarete açılacağını.